Merhabalar, bugün Bostanlı Bit Pazarı'nı gezeceğiz. Burada arkadaşlar her şey çok uygun fiyata satılıyor. Hemen bir bakalım neler varmış pazarda. Bu abi her şey 2 TL diyor. Bir bakalım neler çıkacak burada. Oo, çantalar var, tişörtler var. 2 lira mıymış bunlar anne?
Bunlara bir
İhracat fazlası diyorlar. İkinciel demiyor buradaki abi ama tabii bir incelemekte fayda var.
gider var mı?
2 lira mı bu şimdi? 2 lira bozuk param var valla.
Her
Evet, bu tişört de güzelmiş. Beğendim. Kot pantolonlar var. Elbiseler. Güzel görünüyor. Bostanlı pazarından kalan ürünleri satıyoruz diyorlar. İkinciel demiyor buradaki abi ama tabii bir bakmakta fayda var. Evet, bu da güzelmiş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu pantolon 2 lira. Bedeni biraz küçük olsaydı ben alırdım. Hiçbir sorunu kusuru yok. O bana olmaz ama.
Şimdi biz ilerleyelim. Diğer tezgahlara bakalım. Böyle ürünleri döküyorlar arkadaşlar. Bazıları kendi evinde fazla olanları getiriyor. Kimisi işte ihracat fazlası ürünleri, tekstil fazlası ürünleri getiriyor. Buraya herkes böyle tezgahını açabiliyor. Şapkalar var. Bayağı ürün var burada. İhtiyaca göre. Evet, şu tezgaha bakalım neler varmış.
Ne kadar abla burası? 5 lira. Bir bakalım.
Etek de fena değil. Beğenenler için 5 TL'ymiş bu etekte. Burası 5 liraymış. Pantolon da 5 TL.
O güzelmiş anne. Şu kazağa ne çıkar? Kış geliyor.
Hangisi?
Bak şu alttaki kazak var ya. O güzelmiş.
Arkadaşlar devam edelim biz turumuza.
Burada selfie çubuğu var mı acaba? Selfie çubuğu var mı acaba dedim de. Yok. Bak şu pantolonlar nasıl? Bu pantolon ne kadar abla? 40-50.
Burada yine kıyafetler var. İnsanlar evlerinde fazla olan ürünleri getiriyorlar, satıyorlar burada.
Oraya da geçebilirsin. Yani daha sandalyelerin arasında biraz bunlar
Burada perdeler falan var galiba.
Perde de var abi. Bunlar da böyle.
Evet, erkek pantolonları var. Çocuklar için eşyalar.
Bunun Ayla teyze değil. Bir Mustafa teyzene veriyor.
Şunu bir soralım biz. Ne kadarmış bu?
Bu ne kadar?
Alacaksanız akşam pazarı 100 liraya vereyim.
100. Cekete bakalım.
Kot ceket de fena değil. Bunu da bir soralım bakalım ne kadarmış.
Bu ceket ne kadar abla? Bu ceket ne kadar? 100 lira.
Burada da böyle kapkaçık eşyalar ve eski bir fotoğraf makinesi buldum. Evet, çok eski, çalışıyor mu bilmiyorum ama görüntüsü çok hoş arkadaşlar.
Dur çekeyim ben çantayı.
Yok, duvarların üstüne de koymuş her şeyini.
Şu siyah olan ne kadar? 300.
Kıyafet ihtiyacınız varsa 2 liraya da ürün bulabilirsiniz. 50 liraya da 100 liraya da bulabilirsiniz.
Bu nasıl anne? İşte burası tersi galiba. Heh. Valla güzelmiş ha. Şeklimi
Burada da bir bluz gördüm. Bakalım. Pazar turumu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenip yorum atarsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.